İlk geldiğinde ve içerilerde duruyorken ve burada en çok hissettiğim şey merhamet diye tarif etmişti.
Evet.
Ama merhamet bizim bildiğimiz anlamda değil. Bunu sen anlatırsan mesela çok tatlı bir karşılığı olur bir şey.
Hakkını vermek demek aslında merhamet.
Hakkını, evet.
Yani herkesi yerli yerine koymak, gereksiz pohpoh ya da gereksiz cezayla vakit kaybetmemek. Yapılanı takdir, yapılmayana yardım. Yani destek ve e, nasıl diyelim ona, e, sağlıklı bir şekilde yürümesi için gayret. Yani aslında olan bu.
Mesela bu kavramların yeniden şu temizlenmesi hikayesini gerçekten çok önemli buluyorum. Bunu ilk duyduğum anda, bunu senden duydum. Bunu ilk duyduğum andan itibaren hayatta çok kritik bulduğum bir şey. Çünkü ben senin masada, senin yüzüne karşı hep söylediğim bir şey bu. Seni masada insanlarla, kalabalık insanlarla beraberken çok az adamı imrenirim. Gerçekten, gerçekten seni imreniyorum. Bunu yani arkandan da konuştuğum bir şey.
Saçlarımdan değil mi? Kesin.
<laughs> Ben kulaklarına imreniyorum hocam.
Ha, kulaklarından.
<laughs> Yani bu kadar <laughs> şey, şeye imreniyorum.
İkisinden biri zaten, başka yok.
Yani ne yaparsak yapalım bizim zihnimiz, ben bundan kaçamıyorum. Masada kadın, erkek, yaşı, statüsü, eğitimi, ekonomik durumu, giydikleri, tercihleri ve benzerlerinden bir kategorizasyon oluşturuyorsun. Ben bunu görmeye çok alışkınım. Ve bu kategorizasyonla beraber ona masada olmayla alakalı bir statüsel öncüllük ve ardıllık veriyorsun. Yani on yedi yaşındaysa dur azıcık geride diyorsun. Yani senden çok alacağım vereceğim bir şey yok. E, bir şeyde. İşte çok annemin arkadaşı gibi görünüyorsa işte kenarda tutuyorsun falan. Yani hani <laughs> şey, annemin arkadaşlarını severim bu arada.
Annenin bütün arkadaşlarına selam gönderiyorum.
O <laughs> şeyde. E, bu, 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 hani kaçınılmaz bir kategorizasyon kullanıyorsun. Yani hani güzel birine, yakışıklı birine, bilmem neye öncül ve ardıl bir şey kullanıyorsun. Sen kullanmıyorsun. Sen harbiden masada orijinal bir şekilde kimle karşılaşırsan karşılaşır, ne diyor olursan ol, çok az önceki tanımıyla beraber merhametli davranıyor. Bu mesela çok kıskandırıcı bir şey. Tamam mı? Ya, ya, yani bu bunun hiçbir tarafı iltifat değil.
Öyle mi? Ben bilmiyorum yani, belki de.
Yani hani, hani masada çok hani pratikte.
Eyvallah. Ya görmüyorum muhtemelen yani o
Çünkü ben bunu yüzlerce defa gördüm. İş toplantılarında bayağı aldılı verdili gergin toplantılarda da gördüm beraber. Onlarca, yüzlerce defa girdik. İşte çocuklarla, öğrencilerle, bilmem nelerle falan falan girilen çok daha keyifli, yumuşak toplantılarda da gördüm. Aynı şekilde herkese, her eşitlikte sanki görüntüsünü görmüyormuş gibi bir şey.
gerçekten görmüyorum. Ya şeyi isimleri aklımda tutamıyorum mesela.
Evet ama bu, bu bir
O ciddi bir problem. Genellikle böyle oradaki varlığı ve bakışları beni ilgilendiriyor. Yani onu angaje edene kadar ben oradayım böyle masaya çekene kadar.
senin bu kadar çok bilinir olmana, e, düşünsel yeteneklerin ve potansiyelin konusunda hiçbir şey söyleyemem. Orayı hayranlıkla gördüm. Yani senden bilimsel düşünce okul.
Ben de söyleyemem. Hiç hoşuma gitmiyor benim. <laughs>
<laughs> Yani bana sorsan devlet destekli, e-devletten zaruriyetle senin bilimsel düşünce okulunu herkes bir kez almalı mesela. Yani hani, <laughs> tamam yani hani gerçekten hani e-devlette bu, bu eğitimi almadıysanız emekli maaşınızı alamayacaksınız falan gibi şeyler olmalı bence.
Yani ben artık ben de ona katılıyorum yani. Alanları gördükten sonra.
Yani çok becerikli buluyorum ama asıl seni insanların e, çok anlamlı ve derin bağlar kuruyor olmasının zemininde az önceki anlattığım hikaye, o merhamet var. O spesifik. Ve o bir yetiye dayalı ya da işte ne bileyim ben bunu eğittim de böyle yapıyorum, ben bunu planlı yapıyorum.
Çok şükür.
O öyle olacak bir şey değil o.
Yok abi, olmaz.
O, o sekiz dokuz yaşındayken, evet aynen öyle.
Kriz durumunda muhakkak açık verirsin onu.
Yani sekiz dokuz yaşında bir şeyi sen orada bloklamayı becermişsin. O blokladığın şeyi hala masadayken öyle kullanıyorsun.
Ama şey de görmüşümdür. Yani pislik yapana kötü pislik de yapın. Yani şey, ona da merha- şey yapamıyor.
E, yani senle kavga edilmez, onu biliyorum.
Onun da aslında merhameti o. Yani o da pislik yapıyorsa karşısında onu görmeli diye düşünüyorum açıkçası. Orada mesela şey olamıyorum çok böyle politik ya da demokrat olamıyorum o kısımlarda. O da işte benim sosyal olarak aslında belki zayıf yönümü oluşturuyor ama neticede şimdi ben hep böyleydim. Yani eskiden beri böyleydim. Bu muhtemelen ailede işte baba oğul ilişkisiyle alakalı kökenleri falan olabilir bilmiyorum ama Buraya gelene kadar, yani şu İstanbul'a gelene kadar, işte Müge ile Açık Beyin'i kurana kadar, bunları biz bir şeye dönüştürelim ve seninle masaya oturana kadar mesela, kafamda bu diğer insanları ilgilendiren bir şey olarak formüle olmamıştı. Şimdi benim açımdan şu bakıyoruz ya şimdi böyle bir amel defteri çek var, işte dört senede ne oldu falan gibi.
Dört sene evet.
Yani mesela benim için en önemli şey çekingen bir fısıldayıcıdan bağıra bağıra bir anlatıcıya dönüşmek olabilir. Bu dört yıl içerisinde, dört beş yıl içerisinde. Çünkü öncesinde yaptığın şeyin ne kadar karşılık bulacağını bilmek için yeterince donen yok. Yeterince insanla alışveriş yapmamışsın. Belki derslerde anlatmışsın ama onlar zaten üniversite öğrencilerinin müfredatları. Belki dışarıda birkaç konuşmuşsun. O da işte seni seven, bilen, gelen ve ne duyacağını bilen bir kitleyle olan bir iletişimin. Ama sonra hem masada, işte ofiste ekiple beraber bir şey formüle ediyorsun. Hem bunun etkilerini yavaş yavaş sınamaya başlıyorsun. Hem de işte bu iki yüz bölümdür yaptığımız gibi oturup alt takke ver külah temel kavramlarda bazen ters düşmeyi göze alarak mevzulara giriyorsun. Mesela bu dört senelik süreç benim şeyimi bayağı bir azalttı. Yani yazsam mı yazmasam mı söylesem mi artık tereddüt etmiyorum. Ağzıma geleni söyler hale geldim. Tabii o kadar frensiz değil. Ama daha fazla anlatmak, daha fazla yazmak, daha fazla konuşmak için mesela bu şeyin, e, mutfağın çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Bana şöyle geriye dönük yani o günden bugüne baktığımda en fazla değişen şey buymuş gibi geliyor. Bunun inşallah daha da ileri gitmesi lazım. Daha dengeli, daha hedefine e, odaklı ve bir de biraz daha çatışmalı. Son bölümde <laughs> abi ne beğenmişsiniz son bölümü arkadaş.
Evet, evet, insanlar da gerçekten bir yadırgamışlar.
Ben bardak attım bölümden sonra Mustafa'ya. <laughs>
<laughs> Tabii insanların bir kısmı da Twitter'da falan yazışmalarda da var. İnsanların bir kısmı da hani, hani e, alışkın olmadıkları için gerçekten bir çatışma var, gerçekten bir kavga var düşünmüşler.
Tabii ya, neydi ha Erkan mıydı bir arkadaş vardı.
<laughs>
Ne yaptınız siz falan. Siz kardeşsiniz etmeyin gibi. <laughs>
E, Ya bu arada hani herkese beraber söyleyelim. Biz başta bu programı planlarken abi normalde YouTube'da bunun izlenir olması için çatışma gerekir bu programa. Çatışma olduğunda yürür böyle şeyler.
Beceremedik.
Ama biz çatışmasız, uzlaşmaya dayalı bir ilişkiyle, iletişimle, çünkü orijinali böyle yani arkada Tabii. yaptığımız balkon sohbetimizin mayası böyle. Biz bunu böyle deneyelim. Bunu çok da umursamayalım. Bu programda en